Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda yeni grup kurmak isteyenlere ya da yeni kurulmuş gruplara 11 tane tavsiye vereceğim. Bu tavsiyeler aslında 25 civarı yıllık müzisyen hayatım boyunca topladığım birikimin sonucu verdiğim tavsiyeler olacak. Ve bu müzik hayatım boyunca aslında çok fazla gruba girip çıktım. Çok fazla grupla sahne aldım, çok fazla grupla kayıt yaptım. Dolayısıyla belli bir tecrübe ve birikim oldu ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu gelen sorulardan da bazıları. Konuya girmeden önce birçoğunuzun bildiği gibi yeni klibimiz Livin' in a Crime Scene yayınlandı. Bu klibi izleyip tekrar izleyip eğer izlediyseniz güzel bir yorum bırakarak ve o videoyu da beğenerek The Madcap'e ve bu klibe destek olabilirsiniz. Birinci tavsiyem, şunun farkında olmalısınız. Bir grupta bir ya da iki lider olur. Daha fazlası ortalığı ancak karıştırabilir. Örnek grupları düşünecek olursak mesela Metallica'yı düşünelim. Lars ve James bu grubun başındaki iki kişi budur. Diğerleri onların liderliğini takip eder. Örneğin Whitesnake'i takip düşünecek olursak David Coverdale'dir ya da Megadeth'i düşünecek olursak Dave Mustaine'dir ve bu insanlar grupların liderleri. Daha modern gruplarda da bu böyle. Bir lider var. Bazen ikinci bir lider, co-founder, founder ve co-founder, bulucu ve ortak bulucu ya da ikisi eşit şartlarda gibi. Genellikle budur ve insanlar bunu takip eder. Çünkü her kafadan bir ses çıktığı zaman orada kaos olur, kavga edersiniz, dağılmaya doğru hızlıca gidersiniz. Dolayısıyla bunu bütün grup elemanları ve aslında liderin kendisi de kabul etmeli. Bir grupta bir ya da iki lider olur. Diğerleri tabii ki fikirlerini paylaşır ve lider tabii ki herkesin fikrini dinler ama bir ya da iki lider vardır ve son kararı onlar verir. Herkes de bu karara uyar. İkinci tavsiyem, beklentilerinizi ve fikirlerinizi baştan bütün elemanlarınızla konuşun. Çünkü bir grup lideri olarak siz ne bekliyorsunuz ya da eğer siz grup liderini takip eden grubun bir üyesiyseniz siz bir grup üyesi olarak bu gruptan ve grubu yöneten kişiden ne bekliyorsunuz? Bunları konuşun ki sonradan farklı şeyler yaşamayın ve bu beklentilere herkes de uymaya çalışsın. Yani şunu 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 yapacağız, benim sizden beklentim şu. E tamam kardeşim, benim de senden beklentim bu. O zaman çünkü herkes birbirinin ne beklediğini bilir ve buna saygı göstermeye çalışır. Dolayısıyla problem yaşama ihtimalinizi azaltmış olursunuz. Liderleri kabul ettik, baştan beklentileri konuştuk ama yine de problemler çıkacak, yine de problemler yaşayacaksınız. Çünkü bir grup işi 5 kişinin evliliği ya da sevgili olması gibi bir şey ya da 4 kişi, kaç kişi ise grubunuz. Bir ilişkisi bu yani, sevgili gibi ilişkisi. Çünkü bazen ailenizden daha çok görmeniz gerekebiliyor grubunuzu. Çünkü turneye çıkabiliyorsunuz ya da çok prova yapabiliyorsunuz, klip çekiyorsunuz gibi gibi gibi. Dolayısıyla bu çok kişinin bir ilişkisi gibi bir şey. Dolayısıyla kesinlikle problem yaşayacaksınız. Üçüncü tavsiyem, Problemleri kibarca ve çözüme yönelik olarak ama net bir şekilde konuşun. Bu benim zamanında yapmadığım en büyük hatalardan birisiydi. Problemleri hep içimde tuttum, içimde tuttum. Aman kimse kırılmasın, kimse üzülmesin diye. Ve bence bu bir grup liderinin yapabileceği önemli hatalardan birisi. Çünkü konuşmadığınız zaman tamam o anda o insanı, yani negatif bir şey söylüyorsun, problem çünkü. Belki üzmemiş oluyorsun. Ama daha sonra sen söylemedikçe o insanlar o hataları tekrar tekrar yapıyor ve daha fazla abartarak yapıyor. Çünkü İnsan ilişkileri birazcık sınırları zorlama üzerine kuruludur. Senin sınırını ne kadar zorlayabileceğini insanlar farkında olmadan ya da olarak bunu denerler. Ufak bir şey mesela provaya çalışmadan gelir. Lan dersin hadi bir dahakine çalışır. Bir dahakine yine çalışmadan gelebilir ya da biraz çalışmış ama tam çalışmamış gelebilir. İşte filan sen bir şey demedikçe bunun dozajı yavaş yavaş artar. Dolayısıyla bunu söylemek gerekir. Ama bunu ne zaman söylemek gerekir? Bunu o anda söylerseniz bir, siz çok daha agresif olabilirsiniz. Çünkü o anda kızmış olacaksınız. İkincisi, siz o anda söylediğiniz anda karşınızdaki insan savunmaya geçecektir. Dolayısıyla genellikle bu problemi yaşadığınız, bu sorunu gördünüz, sindirip bir ya da iki gün sonra bak böyle böyle bir şey oldu, ben de bundan rahatsız oldum ve bu bana böyle hissettirdi diye net bir şekilde konuşmakta çok büyük fayda var. Problemleri ancak bu şekilde çözebilirsiniz. Tabii ki her insanla da çözemezsiniz. Bu da baştaki duruma geliyor. Lideri kabul etme, beklentileri konuşmuş olmak gibi. Dördüncü tavsiyem, bütün grup elemanlarının ama özellikle grup liderinin grup için fedakarlık yapmaya hazır olması gerekir. Bütün grup elemanlarının yapmaya hazır olması gerekir. Çünkü grup dediğin şey onu oluşturan elemanların 4 ya da 5 kişinin toplamından daha büyük bir şey ortaya çıkarmaya çalıştığınız bir oluşumdur. Benim örneğim için mesela The Madcap, Deniz Sayman isminden daha büyük bir marka haline gelmeli. Bunun için çalışmalıyım. Bunun için bütün arkadaşlarım çalışırsa, atıyorum The Madcap İzgi Gültekin'den daha büyük bir isim, işte Çağdaş Tilkan'dan, Çağdaş Doğru'dan ve Efe Okay'dan daha büyük bir isim. Hepsi bunun için çalışırsa o zaman evet beşimizin toplamından daha büyük bir şey, daha büyük bir oluşum, daha büyük bir marka, daha büyük bir topluluk ortaya çıkarabiliriz ve yapmaya çalıştığımız şey de bu. Bu da fedakarlıkla oluyor. Yani diğer işlerinizden fedakarlıkla oluyor. İşte derslerimizi iptal ediyoruz, başka işlerimizi iptal ediyoruz. Belki keyfimizden, dinleneceğimiz günden ve dinleneceğimiz zamandan gerçekten çok fazla fedakarlık yapıyoruz. Bunu yapmazsanız grubunuzun büyümesi çok çok zor. Her elemanın grup için fedakarlık yapması gerekiyor. Mesela diğer arkadaşlarımdan, genç arkadaşlarımdan örnek vereceğim. Sınavlarına girmedikleri oldu. İşte devamsızlıkları ucu ucuna oldu. Üniversite öğrencisi çünkü iki arkadaşımız. Ya da diğer arkadaşlarımız yine derslerini, sahnelerini iptal ederek geliyorlar. Çünkü biz bu fedakarlıkları yaparak kendi grubumuzu büyütmeye çalışıyoruz. Siz de bunu yapmalısınız.
Bunu yapmazsanız grubunuzun büyümesi çok zor. Beşinci tavsiyem bence en önemlilerinden birisi bu. Bir grup için en önemlisi süreklilik ve gelişim. Süreklilik olması gerekiyor. Ortaya bir şey attınız, ilk yaptığınız şarkıda birkaç tepki alacaksınız ama çok az izlenecek belki. Bir daha yapacaksınız, belki biraz daha fazla izlenecek ama bunu sürekli yapmanız lazım. Yine The Madcap'in sürecine baktığınız zaman mesela girin Facebook sayfasına, en eski posttan bugüne kadar gelin. 2015'ten 2022'ye kadar, bu videoyu çektiğim bugüne kadar sürekli bir şey yapılmış. Bir süreklilik bir durumu var ve sürekli gelişmiş. Yani o zamanki müziğimize bak, o zamanki videolarımıza bakın, koyduğumuz fotoğraflara bakın ve şimdikilere bakın. İşte şimdiki konserlerimize bakın. Arada bir süreklilik ve sürekli bir gelişim var. Bu da bizi daha iyi bir grup haline getiriyor ve siz de bunu hedeflemelisiniz. Sürekli bunu yapabilecek hale gelmelisiniz. Hayatınızın bir parçası olmalı ve sürekli bunu bir gün öncesinden daha iyi yapıyor olmanız gerekiyor. Gruplar için çok önemli olduğunu düşündüğüm tavsiyelerimden birisi, 6. tavsiyem, üzerinde duracağınız bir argümanınız olsun. Bu çok önemli çünkü evet müziğiniz güzel olabilir, evet diğer prodüksiyonunuz güzel olabilir ama insanlarla bağ kurmak önemlidir. İnsanlarla nasıl bağ kuracaksınız? Bence kendiniz olarak bağ kurabilirsiniz öncelikle. Samimi olmalı ve bu samimiyeti bir argüman üzerinden de yürütebilirsiniz. Örneğin yine kendi en büyük tecrübem The Madcap olduğu için hep onu veriyorum. Bizim argümanımız ne? Biz piyasa müziği yapmıyoruz. Biz cayır cayır hard rock yapıyoruz. Tutsun tutmasın umurumuzda değil. Bunu seven insanlar var biliyoruz ve biz bu insanlara ulaşacağız. Yani işte 90 milyonun 10 milyonuna değil, belki 100 binine, belki 50 binine hitap etmek istiyoruz ama biz sevdiğimiz işi yapacağız kardeşim. Birincisi bu. İkincisi de biz cayır cayır gitar odaklı, daha doğrusu enstrüman odaklı bir grubuz. Konserimize geldiğin zaman iyi solist dinlersin, iyi enstrümanist dinlersin. İki gitar solosu, iki gitar lead gitarist birbiriyle atışır. İşte davulcu kendi başına bir solo enstrümandır, bas kendi başına bir solo enstrümandır ve tabii ki vokal cayır cayır yardıracaktır o konseri. Dolayısıyla bunlar bizim üzerinde durduğumuz argümanlar. Siz de kendinizle ilgili bu argümanları bulmalısınız. Başka bir şey olabilir sizin argümanınız ama bir şeyin üzerinde durmalısınız ki insanlarla bağ kurabilin. Çünkü bunun karşılığı oluyor insanlarda. Ya belki sen atıyorum arabesk grubusun, tamam mı? Sen diyorsun ki o vefasız beni terk etti. Yandım bittim abi. E tamam, o zaman sen de böyle hisseden insanlara hitap edersin. Ama bu bana soracak olursan içinde ne varsa onunla bağdaşmalı. Yedinci tavsiyem, bütün grup üyelerinden aynı adanmışlığı beklemeyin. Burada şundan bahsediyorum. Fedakarlık başka, adanmışlık başka. Fedakarlık, bütün grup üyeleri evet fedakarlığını yapmalı. Şöyle ki, yani biz mesela bir konser aldıysak herkes o gün o konsere şuyum var buyum var abi demeden gelmeli. Bu başka bir şey. Ama adanmışlık, örneğin benim bu YouTube kanalında grup için yaptığım şeyler gibi olabilir ya da grup için yaptığım ekstra işler gibi. Bunu doğal olarak içinde hisseden ve yapan elemanlar olacaktır. Ama bunu yapmayan elemanlar da olacaktır. Ama bu insanlara niye bunu yapmıyorsun diyemezsin ve dememelisin de. Mesela bazı insanlar işini çok iyi yapar. Çok iyi atıyorum enstrümanını çalar ama Diğer taraftan çok anlamaz. Mesela sosyal medyayı kullanmayı bilmeyebilir o kadar fazla ya da kullanmayı sevmeyebilir. Dolayısıyla desen ki abi YouTube videosu yap ya da kardeşim sen şu içeriği yap. O bunu yapamayabilir. Yapsa da güzel olmayabilir. Bu da sana eksi puan kazandırabilir. Dolayısıyla bazı elemanlar ekstra bir şeyler koyacaktır. Bazı elemanlar sadece işini yeterince yapsa, doğru düzgün çalışarak gelse bu yeterlidir. Bilgisi ve tecrübesi olmayan bir konuda bir insan gruba katkıda bulunmaya çalışırsa o zaman zarar da verebilir. O yüzden herkesten işini yaptığı sürece, iyi yaptığı sürece, zamanında ve yeterli bir şekilde yaptığı sürece bunu bekleyin ama daha fazlasını herkesten beklemeyin. Zaten doğal olarak bazı elemanlarınız zaman içinde yapabileceklerini yapmaya başlayacaklardır. 8. tavsiyem çok çok önemli. Bir grupsanız mutlaka ve mutlaka konser vermek zorundasınız. Konser verin. Gidebildiğiniz her yere gidin, çalabildiğiniz her yerde konser yapın. Yeni başlayan bir grup için bunun ne kadar ücretli olduğu da önemli değil. Konser verdiğiniz zaman, mesela şu an ben bir YouTube videosuyum. Sizin için konuşan bir adamım ama konser verdiğim zaman, siz beni orada gördüğünüz zaman ve konser sonrasında sizinle tanıştığımız zaman, fotoğraf çektirdiğimiz zaman ben sizin için gerçek bir insanım artık. Dolayısıyla insanlar için gerçekten var olmanın, gerçekten bağ kurabilmenin yöntemi o insanlar için gerçek bir insan olmaktır ve bu da konser vererek olur. O insanların karşısında canlı kanlı bir şekilde görünerek olur. Gerçek olmadığınız sürece siz onun için sanal bir bireysiniz. Belki bir oyun karakteri, bir videonun bir parçası gibi bir şeysiniz. Gerçek bir karakter olmalısınız. Bu arada bu vesileyle söylemiş olayım. The Madcap'te turnede tour.themadcaprocks.com adresinden konser tarihleri ve biletleri göz atabilirsiniz. Dokuzuncu tavsiyem, sosyal medyayı iyi kullanın. Hatta sosyal medyayı çok iyi kullanın arkadaşlar. Çok önemli. Evet, konser vererek gerçek kişi olacağız ama İnsanlar sizden nasıl haberdar olacaklar? Sosyal medya aracılığıyla haberdar olacaklar. Ve burada açıkçası net bir kural da yok. Burada deneme yanılma yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Sadece güzel içerik üretmeye çalışmak lazım ve platformlara yönelik hepsine özel ayrı içerikler üretmek lazım. Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, başka ne geliyorsa aklınıza sosyal platform, hepsine yönelik çalışmakta fayda var. Çünkü hepsinde farklı bir kitle var ve bütün bu platformlar için farklı içerikler üretmekte fayda var. Örneğin bu konuda yine The Madcap'in sosyal medya sayfalarına bakabilirsiniz ve benim sayfalarıma da bakabilirsiniz. Mesela YouTube'da farklı videolar var. TikTok'ta, Instagram'da farklı içerikler ve videolar var. Çünkü Instagram hem fotoğraf hem işte Reels, Story gibi gidiyor ama TikTok direkt işte short video gidiyor. YouTube'a da bazen koyuluyor bunlar. Facebook çok daha farklı, daha büyük bir yaş orada var. Dolayısıyla hepsine yönelmekte fayda var. Mesela YouTube'un cover trafiğini kullanmakta bence fayda var. Coverlarla çünkü yavaş yavaş Kendinizi tanıtabilirsiniz ve bu insanlara zaman içinde bestelerinizi dinletebilirsiniz. Bizim The Madcap'ta uyguladığımız yol buydu. Cover yaptık, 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 yaptık. Sonra bir tane beste koyduk. Biraz daha cover yaptık, bir beste daha koyduk. Ama o coverları yaparken yani şimdi direkt beste koysak kimse bizi tanımıyor. Kim dinleyecek onu? Kimse dinlemeyecek. Dolayısıyla biraz isim duyurmakta fayda vardı. Ve tabii işte o cover videolarıyla Facebook'u büyüttük, YouTube'u büyüttük, Instagram'ı büyüttük. Ve tabii ben kişisel olarak da mesela gitar dersleriyle de kendi kitlemi büyütmüş oldum. Kendi kanallarımı büyütmüş oldum. Kendi Instagram'ım, kendi YouTube'um, TikTok'um ve bütün platformlarım. Şimdi bu yine kendinden büyük bir şey yaratma moduna giriyor. Çünkü benim YouTube kanalım yine The Madcap'e fayda ediyor. The Madcap'in YouTube kanalı yine bana fayda ediyor. Bütün bu platformlar, grubunuzun ve kendinizin bireysel sosyal medya kanalları hepsi birbiriyle birleşiyor. Ve bana mesela benim durumumda ek olarak Müzik Üniversitesi ve Udemy'deki kurslar da buna çok faydalı oldu. Çünkü Udemy'deki kurslarımı çalışan insanlar da bu adam ne yapıyor diye bakıp The Madcap'i ya da benim YouTube kanalımı bulabiliyorlar ve konserlerde bana o kadar çok fazla söyleyen arkadaşım oldu ki işte YouTube'dan tanıyorum seni ya da Udemy'de kurslarını çalıştım, Müzik Üniversitesi'nden işte üyeyim, çalışıyorum gibi çok fazla bunu söyleyen arkadaşım oldu. Dolayısıyla bu da bana bunun bir göstergesi. Bütün yaptığım bu işler iç içe geçmiş ve toplamda bütün hepsi birbirini büyütmüş. O yüzden ne kadar fazla platformda var olabiliyorsanız o kadar fazla yerde var olmak ve onu iyi şekilde kullanmaya çalışmak çok önemli. 10. tavsiyem sosyal medyayla da alakalı, diğer her şeyle de alakalı. Takip ettiğiniz grupları analiz ederek takip edin. Örneğin ben çok fazla grup, çok fazla bu tarz bizim tarz müzikle ilgili iş yapan insanı takip ediyorum. Grupları takip ediyorum ve analiz ediyorum. Şöyle analiz ediyorum. Nasıl bir gönderi koymuş, hangi platforma nasıl bir gönderi koymuş, nasıl bir yazı yazmış ve neden o zaman o gönderiyi o yazıyla birlikte yazmış. Bunları analiz ediyorum. Yani irdeliyorum koydukları zamanlarda. O gruplar nasıl klipler yapmış, nasıl fotoğrafçılarla çalışmış, nasıl prodüktörlerle, kimlerle çalışmış, hangi artwork tasarımcılarıyla çalışmış. Biz bunların hangisiyle çalışabiliriz? Mesela bunların hepsini ben kafamda ya da not defterlerimde depoluyorum. O insanlarla iletişim kuruyorum. Dolayısıyla takip ettiğim grupları analiz ediyorum veya istatistiklerini de analiz ediyorum. Mesela Spotify'da analiz ediyorum, Facebook'ta, YouTube'da analiz ediyorum ve karşılaştırıyorum bizimle. Bu da bizim neyi iyi, neyi kötü yapıyor olduğumuzu anlamamı sağlıyor ya da yardımcı oluyor. Örneğin takip ettiğim bir yabancı grup var, İsveçli bir grup. Şarkıları ortalama Spotify'da 1,5-2 milyon dinlenmiş, popüler olanları, yüksek olanları ki rock ve metal tarzı için güzel bir sayı olduğunu düşünüyorum. 15 Eylül'de bizimle birlikte bizim Livin' in a Crime Scene'i çıkarttığımız gün bir şarkı çıkarttılar. Ve Spotify'da en popüler şarkıları arasında üçüncülüğe yükseldi. Onların şarkıları 15 bin dinlenmişken bizim şarkımız mesela Spotify'da 20 bini geçmişti. Demek ki dedim ki evet, bizim şarkı da o popülerlerin arasına girdiğine göre o da milyonlara doğru gidecek. Demek ki bizimki de oraya gidecek dedirtti bana. Yani demek ki yavaş yavaş zaman içinde benzer yerleri görecek. Böyle analizler yapmamızı sağlıyor. Demek ki iyi bir çıkış yaptık, iyi bir giriş yaptık o anda listeye dedirtiyor bana. Ya da işte Atıyorum YouTube'a bakıyorum, ha klip onların daha iyi gitmiş. O zaman bizim YouTube'u biraz daha iyi yapmamız lazımdı. Nasıl yapabiliriz? Hemen o eksileri artıları tartarak nasıl daha iyi yapabilirim bunu analiz ediyorum. Onların yaptıkları müzikleri, mixleri, masteringleri, tarzları analiz edip bundan ne katabiliriz kendimize buna bakıyorum. Ve bence bunu yapmanız çok önemli çünkü başka türlü gelişemezsiniz. Yani takip etmeden, analiz etmeden ileriye gidemezsiniz. Bunu yapmanız şart. 11. ve son tavsiyem, işinizi iyi yapın. İşinizi en iyi şekilde yapmaya çalışın arkadaşlar. Bunu ben yıllarca bu şekilde yapmadım aslında The Madcap'te de, diğer işlerimde de. Ya bir iş olsun da, çünkü işte atıyorum bu kadar bütçemiz vardı. Atıyorum şartlar böyleydi. Öyle olunca olmuyor ama işte güzel olmuyor iş. Onun yerine daha az iş yap ama daha iyi yap moduna girdik. Ve şimdi daha iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz bunu. Şarkı yazımı olarak, şarkının kaydı olarak, mixi, mastering'i, artwork'ü, işte video klibi, konserleri, bütün prodüksiyonu, her şeyi yükseltmeye çalışıyorum. Ya tabii ki bu ilk başta bu kadar büyük yapamayacaksınız. Çok doğal ve normal. Ama kendinizi zorlayın yani. Daha iyisini nasıl çıkartabilirim? Bunu hep düşünün ve hep daha iyisini, en iyisini yapmaya çalışın. Tavsiyem bu. Ve bir numaralı tavsiyem de önce enstrümanınızda daha iyi nasıl olurum ona bakın. Daha iyi bir enstrümanist ya da solist neyse olmaya çalışın. Grup kuracak ya da yeni grup kurmuş arkadaşlarıma 20-25 yıllık biriktirdiğim tecrübelerin bir kısmını paylaştım bu videoya sığdığı kadarıyla. Umarım sizin için faydalı olur. Umarım siz de güzel gruplar kurup konserler verirsiniz ve biz de gururla sizi takip ederiz. Video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olmayı unutmayın. Siz de kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki yaptığım her videodan anında haberdar olabilin. Dediğim gibi The Madcap'in yeni klibi Livin' in a Crime Scene yayında. İzleyip yorum yapıp beğenip bu klibe destek olabilirsiniz. Kendini müzisyen olarak geliştirmek isteyen arkadaşlarım Müzik Üniversitesi'ndeki kurslarımı çalışabilir. Elektro gitar, müzik teorisi, armoni, prodüksiyon gibi konularda kurslar yapıyorum. Bunları çalışabilirsiniz. TikTok ve Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Hesabım Deniz Sayman Rock. Discord ve Facebook gruplarına katılabilirsiniz. Gitar Muhabbeti Facebook grubuna ve bu topluluğun parçası olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Rock'n'roll'la kalın. Sonraki videolarda ve konserlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.